Sabah erkenden denize girdik. Deniz çok güzeldi. Dalgalıydı. Bir fırtına çıktı. Yağmur oldu. Daha güzel oldu. Deniz çok tehlikeliydi ama akıntı vesaire vardı. Yani yüzme bilmeyenlerin girmesini önermem. Çok güzeldi ama.
Yüzme bilmeyenlere bazı üzücü olaylar duyuyoruz. Yani boğulma olayları. Bunlar denize bir şekilde girmeyecek. Ülkemizde maalesef daha okul çağındaki çocuklara yüzme öğretilmiyor. Bilmiyorlar, yüzmesini bilmiyorlar. Hatta genç çocuklar, 20 yaşında, 25 yaşında çocuklar denize girip boğulduğunu duyuyoruz. Yani böyle bir şey artık bu tarihte olmaması lazım.
Yani yüzme bilmeyenler yüzmesin. Yani öğrensinler, sonra girsin.